X eşit eksi 1 bölü 3 olduğuna göre şu ifadenin bize değerini sormuş arkadaşlar. Bu ifadenin değerine biz a diyelim. Şimdi eşitliğimizin her iki tarafını aynı sayıyla çarparsak ya da aynı ifadeyle çarparsak ne yapar? Eşitlik değişmez. Biz her iki tarafı x eksi 1 ile çarpalım arkadaşlar. X eksi 1 ile çarptık. Arkadaşlar 1 bölü x eksi 1 ile x eksi 1'in çarpımı ne yapar? 1 yapar. Artı şu ifadenin tamamıyla arkadaşlar x eksi 1 çarpılırsa x üzeri 5 eksi 1 gelecektir. Neye eşitmiş bu? A çarpı x eksi 1'e eşit. Şimdi arkadaşlar 1 artı x üzeri 5 eksi 1. Burada eksi ve artı birbirlerini götürecekler. Yani neye eşit oldu arkadaşlar? X üzeri 5 a çarpı x eksi 1'e eşit oldu. X'in değerini biliyoruz. Neymiş? Eksi 1 bölü 3'müş. Eksi 1 bölü 3'ün 5. kuvvetini alırsak arkadaşlar eksi 1 bölü 243 yapacaktır. Eksi 1 bölü 243 neye eşitmiş? A çarpı x eksi 1'e, yani eksi 1, eksi 1 bölü 3 eksi 1'e, yani eksi 4 bölü 3'e eşitmiş arkadaşlar. Şimdi şuraya yazalım. Ne bulduk? Eksi 1 bölü 243 a çarpı eksi 4 bölü 3'e eşit oldu. Eşitliğin her iki tarafında eksi olduğu için bunlar ne yapacaktır? Birbirlerini götüreceklerdir. 1 bölü 243 a çarpı 4 bölü 3'e eşit oldu. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar 3 eşittir 243 çarpı 4a. Buradan ise arkadaşlar a neye eşit çıktı? 3 bölü 243 çarpı 4'e. Burada arkadaşlar 3 ve 243 sadeleşirse 81 kalır. A neye eşitmiş? 1 bölü 81 çarpı 4, yani 1 bölü 324'e eşit oldu.